Birer tane atacaksınız. Kazanan çıkmazsa seri olarak birer tane atacak.
5 artı seri
Abi siz 4 ben evet.
Son dakika golüyle maç penaltılara gitti.
İleride yapmıyoruz.
1-0.
Ali. Ali uzakta sever.
Aynı kişiler atmıyor.
Bir de Ali atsaydı.
Hadi Ali.
Abi.
Son takım penaltılarla belli oldu. Kalede Tolga.
Helal be kale! Helal sana!
Kaptanın vuruşunu mu çıkarttı?
Hayır, ben değil, ben değil. Tolga sen kullan Tolga. Senin hakkın bu.
Herkes şu an çok gergin.
Topu Tolga atsın, sen Tolga. Yok. Yok, Okan'ın sırası. Okan hak etti.
Hazır mısın kale?
Ben gol attım. Helal be! Son bir tane daha.
Hadi kurtardı.
Kurtarırsan kazandık.
Kaptan üzgün ama
Hadi Tolga. Ama top sende. Ah be, zor tahmin. Tolga kim kullansın? Kullansın mı Okan? Kullansın mı Okan? Helal be!
ve bitti.
Vallahi yendik.
Aldığımız maçı penaltıda yendik.
Bravo. Ayaklarına sağlık. Güzel bir takım olmuşuz abi.
Hey! Ali sonunda kazandık falan diyormuş.
Emre'nin takımı var. Ali'nin takımı var. Valla geçti ya. Geçmeyecek zannettim ama.